Arkadaşlar merhaba, bugün sizlerle beraber Stumble Guys oynuyoruz. Yanımda kardeşim var. Karde- Kardeşimin sesini duymak istiyorsanız on abone olmamız lazım. Bakalım on abone olduğunuzda kardeşimin sesini size göstereceğim. Arkadaşlar kazanmamız lazım bu oyunu. Öyle. Çünkü X P geliyor ve elmas alacağız X P'lerle de. Amacımız düşmemek buradan arkadaşlar. Ve düştük. Hayır. Elendik arkadaşlar. Arkadaşlar hemen ayrılıyoruz. kırk beş T P geldi. Güzel. Gene girdim arkadaşlar maçımıza. Bu oyunu kazanırsam like atıp abone olacaksınız. Tamam mı izleyenler? Hadi bakalım. Abi bu parkur bok gibi ama ya. En zoru Nil bu, en zoru. Arkadaşlar şaka yapmıştım biz size. Biz size şaka yapmıştık. Şaka yaptık biz size. Şimdi kazanırsam like atıp abone oluyorsunuz. Değil mi? Arkadaşlar yanımızdaki adam dünya birincisi şu anda. O yüzden onu takip ediyoruz. Bakın rozetinden de görmüşsünüzdür. Şöhret iki. Abi adamın dibi bu adam bu arada. Ya ben bu adamı yere atacağım. İttir, ittir hadi. Düş. Hayır ya. Seni ben düşüreceğim mi? Düşüreceğim. Hayır. Öldük.
Ben kazandım. Nasıl lan? Ben az önce hem öldüm hem kazandım mı? yüz T P. Elmasımızı aldık arkadaşlar. Bronza gittik.
Hayır, benim sesim duyuyor.
Evet. Kardeşim. Ama kardeşimin ismini duyamazsınız. O yüzden on like'a ihtiyacımız var. Hadi bakalım arkadaşlar. Arkadaşlar en sevmediğim.
Evet, söylenler
En sevmediğim abi ya. Bok gibi bu harita. Arkadaşlar ben çok proyum bu oyunda. Ama bu haritada hiç pro değil mi? Hep bak aşırı zor bura. Oğlum var ya of be geçtik. Ama var ya böyle oyun nasıl? Hı. Haberiniz varsa. Hı. Arkadaşlar çok zor. Öleceğim. Bir de hem yemek yiyerek oynuyorum ya. Daha da zor. Arkadaşlar bizim yanımıza gelen adam dünya birincisi. Şaka yapıyorum, benim aynı seviyede olan. Abi bura çok zor. Abi kimse eğlenmemiş. Bir kişi eğlenmiş var ya. Ne iki kişi eğlendi şimdi. Ya düştük ya.
Benim de dondurma olduğu için arkadaşlar benimki de. İsterseniz ben dondurmayı ben seçeyim.
Arkadaşlar. No. Geri zekalı işte, neden sürüyor? Öyle mi oldun? Arkadaşlar çok özür dilerim. Ama benim eşyalarımı almış.
Arkadaşlar bence ölmeyeceğiz bak. Bak. Bu çok zor. Oğlum ben ne yapıyorum lan, çok güzel. Ha bak. Ha, burada ölmüştüm ben en son ya. Çok zor bura, çok zor. Az önce ben dünya rekorumu kırdım. <laughs> Oğlum bir kişiyle ben kaldım tek ya. Oğlum ben dünya rekoru kırdım lan galiba. Oha. Hayır ya.
Hayır. Ama
Abi ben bunu arkadaşlık isteğime atacağım.
İkinci
altmış beş kupa aldık. Arkadaşlar bu videomuzun da burada bir sonuna geldik. Like atıp abone olduysanız. Bye bye.